Merhaba arkadaşlar, Crash Bandicoot'un ikinci bölümünde birlikteyiz. Halen daha birinci adadayız. En son boss'la savaştık. Boss'tan sonra The Rolling Stones denilen bir bölüm açıldı. Gruba göndermeymiş. Zaten yuvarlanan taşlar falan var. Neyse, bölüme girelim fazla konuşmadan. Oyunda 3 tane ada varmış. Biz daha birinci adadayız. Bu adada bir tane, ikinci adada iki tane, üçüncü adada 3 tane boss var. İlk olarak pirana bitkisi bizi karşılıyor. Bu bölümde bütün kutuları alsak da yine beyaz elması alamıyoruz. Neden? Çünkü mavi elmasa ihtiyacımız var. Evet, kız resmini aldık. Uka Uka'yı da aldık. O yüzden kutulara inanmasanız da olur yani. Buradan kutuları yok etmeyin arkadaşlar. Çünkü şunu patlatınca yukarıda profesör sembolü var. Profesör Brio'ydu galiba. Bunun resminden 3 tane alınca bunun bonus turuna gidiyorsunuz. Bunun bonus turu da size daha fazla can veriyor sanırım. Bildiğim kadarıyla öyle, yanlış anlatıyor da olabilirim. Checkpoint şeyini alıyoruz. İlerlemeye devam. Bitkileri şu TNT şeylerine patlatınca ikinci Uka Uka'mız da geliyor. Burası biraz dikkatli olmamız gereken bir yer. Nasıl? Hemen anlatacağım. Şöyle şu şeylerin sonuna doğru gidiyorsunuz. Son... Oo, salaklık yaptım. İntihar ediyorum. O son kutuda profesörün resmi var. Son kutuyu almamız bizim için önem teşkil ediyor. Ya of, mallığım tuttu yine ya. Hı. Son kutuya. Ya of abi ya. Tamam, Uka Uka'yı aldık. O son kutuyu alamıyorum ya. Ne kadar tricky olmuş. Ya neden fırlıyor ya? Tamam bak, bunu aldık sevgili Emre. İlerliyoruz. Tamam, profesör şeyini de aldık. Güzel. Uka Uka gitti. Ama iki tane profesör şeyi aldık. Sadece dikkatli ilerlememiz gerekiyor artık. Checkpoint'i de aldık. Tamam, güzel.
Artık şu platformlar hareket etmeye başlıyor arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki biraz daha dikkatli olmamız gerek. İki tane de kız resmi aldık. Vesikalık. Abi, ben yabancı forumlardan da baktım. Yani yabancılar da şöyle düşünüyor. Bu oyun diğer oyunlara göre cidden zormuş. Bence de öyle. Diğer oyunlar da... Aa! Nalları diktik. Hı. Diğer oyunlar daha kolay kaçıyor yani. Ya bu oyunu bir de bir saatte bitirenler var. Onlar nasıl yapıyor abi ya? Kız resmini zaten almıştık. Üçgene basarak statlarınızı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Sakin ol Crash. Oç. Yukarıda da kutu var ama onu da aldık bir şekilde. Üçüncü kız resmini de alıp bonus turuna gidiyoruz arkadaşlar. Daha profesörün bonus turu da var. Çünkü onun da 3 tane resmini sıkıştırmışlar bu bölüme. Ya geri zekalı Crash, malsın abi. Sen malsın ya. Sinirlendim arkadaşlar, kusura bakmayın. Kızın bonus turları daha çok sevlemeye yarıyor. Zaten bütün kutuları da toplasak bir şey olmayacaktı. Şurada gördüğünüz gibi, demin gördüğünüz orada mavi elmasın bir hayaletimsi bir formu vardı. Çünkü mavi elmas bizde yok. O yüzden öyle hayaletimsi falan duruyor. Bölüm bitecek şimdi. Ama profesörün 3 tane resmini aldığımız için profesörün özel turuna gidiyoruz. İlk defa gidiyorum, ben de bilmiyorum. Daha önceki oyunlarda gitmemiştim. Oğlum bu ne lan? Al işte. Best kazma ever'ım. Yemin ediyorum best kazma ever'ım ya. Oğlum adamlar çok zor yapmış. Ben ne yapayım? Neyse, bölümü bir şekilde geçtik sonuçta. Profesörün bonus bölümlerindeki şeyleri almamıza gerek yok herhalde. Şimdi Hogwild denilen bölüme geldik. Hogwild denilen bölüme geldik. Bu bölümde işte bir tane yaban domuzu var. Onun üstüne biniyoruz. Hiç durmuyor. Onun üstünde bölümü tamamlamaya çalışacağız. Ondan sonra bir bölüm daha var. Yine duvar bölümü. Sonra ada bitecek zaten. Bakalım. Şimdi arkadaşlar Hog Wild denen bölümü geçmek zorundayız. Bahsetmiştim zaten. Bir yaban domuzunun üstüne biniyoruz. Yaban domuzu hiç durmuyor. Ve bütün kutuları toplamak zorundayız bu bölümde. Çünkü bütün kutuları toplayınca beyaz elması alabiliyoruz. Biraz çevik olmanız gerekiyor. El çevikliği gerekebiliyor. Ben daha önceden oynadığım için biraz alışkınım. Crash'in sonraki oyunlarında böyle kutup ayısına falan da biniyorduk. O daha güzeldi onlar. Bu biraz zor olmuş. Hani eliniz alışmadıysa çok çabuk ölüyorsunuz veya kutu kaçırabiliyorsunuz.
Checkpoint'i de aldım. Tamam, içim rahat. Bir de oç adamlar var. Onların gittiği yönün tersinde giderseniz onları kolayca atlatabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Davulların üstünden zıplayarak büyük uçurumları geçebiliyorsunuz. Evet. Eğer şanslıysam tek denemede geçerim. Çekil, oç, çekil. Evet, burada bir sürü kutu var. Burada kaçırmazsanız hiçbir yerde kaçırmazsınız. Son sahneye geleceğiz. Şu domuzların üstünden atlayın. Akrabalarımızı kesmişler. Şunun üstünden de atlıyorsunuz. Son sahnede yapmanız gereken şey sağdan gitmek. Sağdan gidiyorsunuz ve bölüm bitiyor arkadaşlar. Evet, tek denemede geçtim. Kendimi tebrik ediyorum. Ve üçüncü elmasımı da alıyorum. Da da da. Evet, yazın geldiğini benim çıplak olmamdan anlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu adadaki son bölüm kaldı. Onu da geçersek bu adadan kurtuluyoruz. <clears throat> Son bölümün adı Native Fortress, yani yerli kalesi gibi bir şey. Yerlilerin kendini savunduğu yer. Yine duvar bölümü, yine yukarı doğru çıkma bölümü. Umarım fazla zorlamaz. Bölümdeki bütün kutuları almanız şart değil. Çünkü bu bölümde de kırmızı elmas lazım olacak. Kırmızı elması aldıktan sonra bu bölüme tekrardan geleceğiz arkadaşlar. Az aşağı düştüm. Mallık yaptım, evet. Mal maymun. Neden düşmanlar ikili ikili ya? Yine kazıklar var. Yine ateş var. Bunu yine çevirerek yukarı çıkabiliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Tabi benim gibi düşmeyin. Oha. Kaç posta ondan var ya? Aa, oyun oynuyorlar resmen. Aa, ben durmadan aşağı düşüyorum ama. Aa! Cence nadır, cence oç. Oğlum küfür edeceğim ama. Düşersek sıçarız. Evet arkadaşlar, şurada yine ateş var. Ateşi de atlatın. O şeylerin üstünden zıplayabiliyorsunuz. Ateş çıkartan şeylerin üstünden. Yine yosunlu bir yer var. Pirana bitkisi ve checkpoint. Bekleyelim. Ateş çıksın, ondan sonra gideriz. Acele etmeye gerek yok zaten. Maymun. Maymun şu ana kadar beni hiç öldüremedi.
Siye oç. Bunu böyle öldürüyormuşuz ya. Ama tabii ben her zaman öldüremiyorum. O ölüyordum demin. Oyun biraz zorlaştı mı? Ya yapma bunu. Checkpoint vardı orada be. Cence nedir cence? Hı amına. Hadi. Oğlum aşağı itmesene oç. Ne garezim var bana ya. Puşt ya. Keşke maymun kadar iyi olabilseler. O gerizekalıyı nasıl geçeceğim bilmiyorum. Çok sinir bozucu bir herif. Sağ ol. Evet, kazığı da geçtik arkadaşlar. İki tane pirana bitkisi, bir adet kaplumbağa ve bir adet kazık var. Ve ben mal gibi aşağı düştüm. İkinci kez. Ya ben salağım evet. Ateşe dikkat Crash'cim. Ateşe dikkat. Dikkat. Oğlum senin ağzına tüküreyim oç. Kafir itiyor direkt beni ya. Tamam ateş de çıksın. Ateş de çıksın abi. Ama oçu nasıl geçeceğim bilmiyorum arkadaşlar. Ha işte. Tepesinden zıplayınca ölüyor göt. Ya aşağı düşme. Oç. Cidden bu bölüm zormuş ya. Oha, adama tek attım. Oğlum bu nedir lan? Sıçtık. Neyse. Can aldık. Korkmaya başlıyorum. Ellerim terledi yani. Artık checkpoint lazım. Bunu anladım yani. Oh, bonus bölüm, oh yeah. Ama o gerizekalı doktorun bonus bölümü bayağı zordu. Oh. Bir tane can aldık. Toplam 12 canımız oldu. Burada checkpoint oldu mu bilmiyorum. Ama buradan devam edebileceğiz arkadaşlar artık. Yukarı doğru inanmamız lazım.
Aşağı düşersek sıçtık. Aman Crash. Ya oç, dikkatli ol diyorum sana. Puşt ya. Bak düşme. Oç düşme. Oh be, hele şükür. Checkpoint'i de aldık. Korkmamıza fazla gerek yok. Şu ateş de geçsin, ondan sonra atlarız karşıya. Oğlum senin ağzına tüküreyim. Oç, yaktın beni be kafir. Yok böyle bir dünya ya. Geçiyorum abi, şu an geçiyorum. İnandım. Siktir seni şerefsiz. Oç. Fırlama oç ya. Oha, burası çok zor. Aga bu ne çok zor lan. Kalp krizi geçirmezsem iyidir, evet. Abi maymun kadar kolay olsa keşke bütün düşmanlar ya. O kalkanlı hoş nedir ya? Adam Braum sanıyor kendini. Ateş de çıksın. Hadi bir çek. Kazık çıksın oradan. Atla Crash. Hadi. Şunu geçeyim, bitiyor. Bir tane daha kazık varmış. Abi lütfen bitsin bu bölüm ya. Ateş de çıksın. Hadi bit artık ya. Düşme. Okey. Kazık var.
En zor yer, evet. En zor yer bence burası. Yehu, geçtim be. Aslanım kaplanım be. Ama yıldız kaplan. Hı. Daha ne kadar şey yapmayı düşünüyorsunuz? Az tuzağa düştüm. Şeyin sesini duydum. Aa, düştüm lan. Ateşleri geçtik be. Böyle kale mi yapılır? Oşlar. Hangi biriniz çıkacak buraya? Anca biz çıkıyoruz gerizekalı gibi. Yok yani ne yapmamızı bekliyorlar şu anda anlamış değilim. Oley be. Dünya varmış. Yemin ediyorum dünya varmış ya. Tövbe tövbe. Evet arkadaşlar, yeni ada açıldı. Eski adaya böyle gidebiliyoruz. İkinci ada bu. Up the Creek. Yine sulu bir bölüm galiba. Neyse göreceğiz. Gerisinde bölüm yok değil mi? Direkt sonraki adaya geçiyoruz. Tamam. Şimdiden hepimize hayırlı uğurlu olsun. İkinci adanın ikinci bölümünde boss var. Boss'la da savaşacağız. Neyse. Şimdi Up the Creek bölümündeyiz arkadaşlar. Sulu bir bölüm. Bakalım geçebilecek miyiz? Başları kolay olmasına rağmen sonralarda zorlayan bir bölüm olduğunu duydum. Şöyle yardırıyoruz. Şu ana kadar herhangi bir zorluk çıkmadı karşımıza. Normal normal ilerliyoruz. Siyah sinek kapan var. Doğru anı kollayın ve atlayın. Maymun var. Maymun yuvarlanarak sizi aşağı itebilir. Sevindiği zaman onu saldırın. Şimdi sevinecek salak. Siye. Şurada checkpoint'imiz var. Onu da aldık. Fazla bir şey kaldı mı bilmiyorum. Normal Crash 1'in bölümleri uzun ya. Başarabiliriz. Bir maymun daha.
İyi ilerledik bence. Öldük mü? Ölmedik. Hayır. Şimdi şurası biraz zorlayabilir. Yani burada adamlar kutu kaçırmamızı istemişler. Ki abiniz Joe taktikleri bildiği için kaçırmayacağız. Nilüferlerin yeniden çıkmasını bekleyin arkadaşlar. Çıktılar. Nilüferleri takip edin. Sonra tam, tam şurada atlıyoruz. Burada iki tane kutu var. Ve tekrardan buraya çıkıyoruz arkadaşlar. Umarım kutu kaçırmayız bir daha. Hepsini almaya çalışacağım. Ve ikinci kız resmini de aldık. Ve üçüncü kız resmini alır almaz bonus bölümüne gidiyoruz. Buraya geçmek biraz zorlu arkadaşlar. Kim ne derse desin. Çünkü şu kutuları patlatmak bilmiyorum ya. Kutuları böyle teker teker sırayla patlatmak biraz zor gibi arkadaşlar. İlk kısmı geçtim. Bu kısmı da geçmem gerekiyor. Yine aynı taktik. Hadi. Canları da aldık. Devam ediyoruz arkadaşlar kaldığımız yerden. İyi can topladık ama ya. Evet, bir sinek kapan bitki daha. Nilüfer'in gelmesini de beklememiz gerekiyor. Ve bir bakmışız bölümün sonuna gelmişiz yani. O gizli kutuları almasaydık fail olacaktık. İnsanların çok düştüğü hata da bu. Toplam 4 tane beyaz elmasımız oldu. Oyunun %27'sini tamamladık. Bir sonraki bölüm Ripper Row denilen bölüm. Ripper Row bölüm adı değil, boss'un adı. Benim en sevdiğim bosslardan biri, böyle dili dışarıda garip kanguru tarzı bir şey. O da biraz zorlayacak gibi. Ripper Row. Bu adam genellikle zıplar. Bunun bölümleri TNT veya Nitro ile alakalı olur. Bombaları çok sever kendisi. Aha, reis ya.
Üstünüze zıplamasına izin vermeyin. Bombaların üstünden geçip bombaların ona doğru çarpmasını sağlayacağız. Ki başarılı olamadım şu an. Bakalım işe yarayacak mı? Ya üstüme zıplama, pushed. Evet, iki tane Uka Uka'mı yok etti ve beni öldürdü şu an. Çünkü şerefsiz. Yine iki tane Uka Uka ile başladım. Çünkü pushed ya. Öl artık, öl. Evet, bir canı gitti. Çünkü büyük TNT yanında patladı. Adamın hareketlerini ezberlerseniz kolay olabilir. Ki veya suya düşmezseniz benim gibi mal gibi. Şu hep 3 tane taşın üstünden gidiyor şu an. Bekleyin. Ve ölmeyin. Benim gibi mallık yapmayın. Hadi geber. İşe yaramadı. Bir kere daha deneyeceğiz. Yine işe yaramadı. Geber lütfen ya. Oh be. Şimdi yönünü değiştirecek. Nasıl bir yön lan bu? Bir canı daha gitti. Umarım benim olduğum yerlere gelmez. Yendim. Son anda da canımı aldı şerefsiz. Uf. Bu boss da o kadar zor değilmiş. Diğer Crash oyunlarının bossları biraz daha zorlu. Bölümler basit. The Lost City denilen bölüm. Kayıp şehir. Bu bölümler genelde zor oluyor galiba.